Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ChatGPT ile beraber Euro 2024 son 16 turundaki maçları arkadaşlar tahminlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben ChatGPT. Bugün Mert'le birlikte Euro 2024 son 16 turundaki maçları tahmin edeceğiz inşallah. Rabbim hayırlısını nasip etsin. Bakalım hangi takımları favori görüyoruz. Hangi maçla başlayalım Mert?
İlk maçımız İspanya-Gürcistan. İspanya-Gürcistan maçını kim kazanır?
İnşallah İspanya-Gürcistan maçında İspanya'nın kazanacağını tahmin ediyorum. İspanya'nın güçlü kadrosu ve tecrübesiyle bu maçtan galip çıkması daha muhtemel gözüküyor. Tabii ki her şey Rabbimizin takdirinde.
İspanya dedin. İspanya'yı işaretledim. Almanya-Danimarka maçını kimin kazanacağını öngörüyoruz.
Almanya-Danimarka maçında inşallah Almanya'nın kazanacağını öngörüyorum. Almanya'nın futbol geleneği ve güçlü kadrosu bu maçta galip gelmelerini sağlayabilir. Tabii her şey Allah'ın takdirine bağlıdır.
Portekiz Slovenya maçını kim kazanır?
Portekiz-Slovenya maçında inşallah Portekiz'in kazanacağını tahmin ediyorum. Portekiz'in yetenekli oyuncuları ve takım uyumu bu maçta galip gelmelerine vesile olabilir. Elbette sonuç her zaman Allah'ın takdirindedir.
Peki Fransa Belçika maçı kim kazanır?
Fransa-Belçika maçında inşallah Fransa'nın kazanacağını düşünüyorum. Fransa'nın güçlü kadrosu ve son yıllardaki başarılı performansı bu maçta galip gelmelerine yardımcı olabilir. Yine de netice Allah'ın takdirindedir.
Tabii ki aynen öyle. Romanya Hollanda maçı var. Kim kazanır?
Romanya-Hollanda maçında inşallah Hollanda'nın kazanacağını öngörüyorum.
Hmm.
Hollanda'nın tecrübeli ve yetenekli oyuncuları bu maçta üstünlük sağlayabilir. Ancak her şey Allah'ın takdirine bağlıdır.
Evet. Avusturya Türkiye maçı.
İnşallah Avusturya-Türkiye maçında Türkiye'nin kazanacağını umut ediyorum. Milli takımımızın azmi ve mücadele ruhu ile bu maçta galip gelmesini diliyorum. Sonuçta her şey Allah'ın takdirindedir. Rabbim hayırlısını nasip etsin.
Amin amin. İngiltere Slovakya. Kim kazanır?
İngiltere-Slovakya maçında inşallah İngiltere'nin kazanacağını tahmin ediyorum.
İngiltere. Hmm.
İngiltere'nin güçlü kadrosu ve tecrübesi bu maçta galip gelmelerine vesile olabilir. Elbette her şey Allah'ın takdirine bağlıdır.
Peki İsviçre İtalya maçımız var. Son maçımız. Son 16'da. Kim kazanır?
İsviçre-İtalya maçında inşallah İtalya'nın kazanacağını öngörüyorum. İtalya'nın futbol geleneği ve güçlü kadrosu bu maçta galip gelmelerini sağlayabilir. Yine de sonuç Allah'ın takdirindedir.
Evet, teşekkürler. Çeyrek finale geldik arkadaşlar. Çeyrek finalde bakalım kimler kazanacak? İspanya Almanya kim kazanır?
İspanya-Almanya maçında inşallah Almanya'nın kazanacağını tahmin ediyorum. Almanya'nın tecrübesi ve güçlü takım yapısı bu maçta üstünlük sağlamalarına yardımcı olabilir. Ancak her şey Allah'ın takdirine bağlıdır.
Portekiz Fransa maçı var. Çeyrek finalde bu maçı kim kazanır?
Portekiz-Fransa maçında inşallah Fransa'nın kazanacağını öngörüyorum. Fransa'nın yetenekli kadrosu ve son yıllardaki başarılı performansı bu maçta galip gelmelerine vesile olabilir. Yine de her şey Allah'ın takdirindedir.
Türkiye Hollanda maçı kim kazanır?
Türkiye-Hollanda maçında inşallah Türkiye'nin kazanacağını umut ediyorum. Milli takımımızın azmi ve mücadelesiyle bu maçta galip gelmesini diliyorum. Sonuçta her şey Allah'ın takdirindedir. Rabbim hayırlısını nasip etsin.
Amin amin. Ama sanki Türkiye derken böyle bir şüphede söyledin. Tam emin değildin gibi.
Estağfurullah Mert. İnşallah Türkiye'nin kazanacağına yürekten inanıyorum. Milli takımımızın gücü ve inancı Allah'ın izniyle bu maçta galip gelmelerine vesile olacaktır. Rabbim yolumuzu açık etsin.
Amin amin. İngiltere İtalya kim kazanır?
İngiltere-İtalya maçında inşallah İtalya'nın kazanacağını tahmin ediyorum. İtalya'nın futbol geleneği ve tecrübeli oyuncuları bu maçta üstünlük sağlayabilir. Yine de sonuç Allah'ın takdirindedir.
Ya İngiltere'nin iyi bir kadrosu var. Emin misin İtalya konusunda?
İngiltere'nin de gerçekten çok güçlü bir kadrosu var. Doğru söylüyorsun. Ancak İtalya'nın futbol geleneği ve savunma organizasyonu genellikle bu tür maçlarda etkili olabiliyor. Yine de bu maçın sonucu Allah'ın takdirinde. Hem İngiltere hem de İtalya güçlü takımlar. İnşallah güzel bir maç olur.
Peki yarı finale geldik. Almanya Fransa kim kazanır?
Almanya-Fransa maçında inşallah Fransa'nın kazanacağını öngörüyorum. Fransa'nın son yıllardaki başarılı performansı ve güçlü kadrosu bu maçta galip gelmelerine vesile olabilir. Ancak her şey Allah'ın takdirindedir.
Ya bu organizasyon Almanya'da yapılıyor. Bildiğin üzere taraftar olarak Almanya çok üstün bir durumda olacak. Emin misin Fransa konusunda?
Evet, organizasyonun Almanya'da yapılıyor olması Almanya'ya avantaj sağlayacaktır. Bu doğru. Almanya'nın kendi sahasında oynarken taraftar desteği ve motivasyonu yüksek olacaktır. Bu faktörler göz önüne alındığında Almanya'nın kazanma ihtimali de yüksektir. Her şey Allah'ın takdirine bağlıdır. İnşallah hayırlısı olur.
Peki final adı. Finalin bir sonraki ülkesi kim olacak? Türkiye mi İtalya mı?
Türkiye-İtalya maçında inşallah Türkiye'nin kazanacağını ümit ediyorum. Milli takımımızın azmi ve mücadelesiyle bu önemli maçta galip gelmesini diliyorum. Rabbim yolumuzu açık etsin ve Türkiye'yi finale ulaştırsın. Sonuçta her şey Allah'ın takdirindedir.
Ben objektif bir değerlendirme yapmanı istiyorum. Türkiye mi İtalya mı?
Objektif bir değerlendirme yapacak olursam, İtalya'nın tecrübesi ve futbol geçmişi bu tür maçlarda genellikle onlara avantaj sağlıyor. İtalya'nın güçlü kadrosu ve disiplinli oyun tarzı bu maçta galip gelmelerine vesile olabilir. Ancak futbol sürprizlere açık bir oyun ve Türkiye'nin de güçlü bir performans sergileyerek galip gelmesi mümkün. Her şey Allah'ın takdirinde.
Peki finalin adı Fransa-Türkiye. Sence kim kazanır?
Finalde Fransa-Türkiye eşleşmesi olursa objektif bir değerlendirme ile Fransa'nın kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Fransa'nın güçlü kadrosu, tecrübesi ve son yıllardaki performansı bu tür büyük maçlarda onlara avantaj sağlıyor. Ancak futbol her zaman sürprizlere açık bir oyun ve Türkiye'nin azmi, inancı ve mücadelesiyle bu maçı kazanma ihtimali de vardır. Sonuç olarak her şey Allah'ın takdirindedir.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz ChatGPT arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. ChatGPT ile beraber Euro 2024 son 16'dan finale kadar nasıl olacağını tahmin ettik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip etmeyi ve beğenmediyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.